Gel gel. Kaç kişi çalışacak burada? Kaç? 1150. Şimdi burada 1150 kişi çalışıyor. Değil mi? Bu artacak mı da? He? Başladı mı ihracat? Nereye? İngiltere, Almanya, İspanya'ya ihracat var. Şu anda 1150 kişi çalışıyor ama sayı daha da artacak inşallah. Yani Enci, İsmet Beylerin fabrika. Yani burada istihdam sorunu Allah'ın izniyle Kütahya'da yok. Bir de utanmadan, sıkılmadan diyorlar ki işsizlik var. Ne işsizliği ya? Yeter ki iş istesin vatandaş. İş. İş çok. Ama ne diyor? Ha, benim istediğim gibi iş yok. Evet. Şu güzelliği görüyor musunuz? Bunlar sizin ürettikleriniz. Evet. Ben de sizin yanınızdayım. Durmak yok. Yola devam.